Sınavı biten arkadaş dörtlüsünü kapatır. Sağ sinyalini açarak komisyonun talimatıyla arabayı kenara alır. Burası olur, daha ilerisi olur. Komisyon talimatına göre arabayı burada bırakırsınız. Ondan sonra sıradaki aday lastik kontrolüyle başlar. Araç içi tanıtımı ve güzergaha doğru yol alır. Lastik kontrolüyle sınavınız başlamış oluyor. Sınavınız arabayı nerede bindiyseniz orada başlayacaktır. Belli bir noktası yoktur. Burası olur. Bu arabaların durduğu yer müsaitse orası olur. Ya da ilerideki noktada da olabilir. Lastik kontrolümüz bittikten sonra arabaya biniyorsunuz. Arabaya bindikten sonra ilk önce emniyet kemerinizi takın. Koltuk ayarınız size göre değilse size göre ayarlayın. Aynalarınızı kontrol edin. Ondan sonra komisyon size sorular sorabilir ya da aracı tanıt diyebilir. Şimdi ben komisyon olarak soru sorayım. Arkadaş da cevap versin. Sinyallerimiz.
Sinyallerimiz sol tarafta.
Tamam.
Kilometre saatimiz.
Evet.
İki tane hava göstergemiz, devir saatimiz, hararet ve yakıt göstergemiz.
Evet. Evet.
Dörtlerimiz, iç aydınlatma, arka dingil kaldırma, dorse denge sağlayıcı, diferansiyel de el frenimiz. Vitesimiz yine mandallı.
Kaç vitesimiz var?
8 vitesimiz var. Ayrıyeten mandallı buçuklarımız var.
Aynen. 8 ileri 1 geri vitesimiz var. Güzel. Başka ayna ayarlarımız, cam ayarlarımız sol tarafta.
Şu an yapılı.
Farlarımız nereden yanıyor? Solda yukarıda yuvarlak var. Aynen.
Şurada yine sisler, kornalarımız.
DAF'taki farlarımız oradan yanıyor. Aynen. Kornamız sol taraf sinyalin uç kısmında.
Evet.
Bu sorulara cevap verdikten sonra hazırsanız çıkabilirsiniz komutunu alıp ondan sonra sol sinyalle şu anda baktığınız zaman yola çıkacağımız için sol sinyalimizi vererek yola çıkışımızı yapıyoruz. Sinyallerimiz önemli. Bir sinyal kalma sebebidir. Yanınızdaki komisyonla konuşurken kesinlikle komisyona bakmayın. Kulağınız komisyonda, gözünüz yolda olsun. Önce sinyal, sonra hareket. Bunu kesinlikle unutmayın. El frenimizi indirmemiz gerekiyor. Aynen.
Şerit değişikliklerinde kesinlikle kesik çizgilere dikkat etmeniz gerekiyor. Düz çizgide geçmeyin. Düz çizgide geçerseniz hata yapmış olursunuz. Burada A101 sokağı sağ taraf bizim güzergahımızın yolumuz. Sağ sinyalimizde geniş bir şekilde arkaya da kontrol ederek dorseyi dönüşümüzü yapıyoruz. Güzergah dışına çıktığınız zaman da sınavdan başarısız olursunuz. Güzergah da önemli. Buradan sol sinyalle sola, sağımızı solumuzu kontrol ediyoruz. Sağ sinyalle sağa doğru dönüyoruz. Yola çıkarken yolu muhakkak kontrol edin. Yol hakkı sizin değil. Trafiği tehlikeye attığınız noktada başarısız olursunuz. Tekrar sol sinyalimizi veriyoruz. Kesik çizgilerden çıkamazsanız devam ediyorsunuz. İlerideki kesik çizgilerden çıkmaya çalışıyorsunuz. Düz çizgiden kesinlikle çıkmayacaksınız. Saniyelerinize dikkat edin. 10 saniyenin altında geçmeye çalışmayın.
Yolda giderken önünüzde araç varsa takip mesafenize muhakkak uyun. Komisyon size solla ya da sollama diye hiçbir şey söylemeyecek. Tamamıyla kendi iradenizden kurallara uygun bir şekilde sollama yapmanızda herhangi bir sıkıntı yok. Ama sollama yaparken sinyal unutursunuz ya da solladığınız aracı tehlikeye atarsınız veya arkadan gelen arabayı da tekrar tehlikeye attığınız noktada sınavınız başarısız olacaktır. Ana yoldaki hız limitimiz maksimum 70 kilometre. Biz sınavda 60-65 kilometre hızında gittiğimiz zaman bize yeterli oluyor süremiz. Süre derken süremiz normalde maksimum 35 dakikadır. Yapacağımız hız bu düz yolda giderken ve gelirken 60-65 bize yeterli oluyor. Rampa kalkışı ve ani fren noktasına geliyoruz. Sinyallerimizi ne çok geç ne de erken kararında verdiğimiz pozisyonda bir sıkıntı yaşamazsınız. Burada sağ sinyalimizi verdik. Sağ aynamızdan yine sağ aynamızdan arkayı kontrol ediyoruz. Kontrol bir şekilde yine kesik çizgilerden rampaya doğru ilerliyoruz. Rampaya çıkarken rampanın sağ tarafında kırmızı bir duba olacak. Dubayı geçmeden, yani sağınızda göreceğiniz pozisyonda duruyorsunuz. Burada komisyon size kalkış için komut verecektir. Onu bekliyorsunuz. Tabii komisyonun kalkış yapabilirsin demeden önce sizin yapmanız gereken sol sinyaliniz, vitesleriniz, <coughs> vitesinizi düşürmeyi unutmayın. Sol sinyalinizi veriyorsunuz ve hazır bir şekilde bekliyorsunuz. Komisyonumuz gidebilirsin dedikten sonra arabayı geri kaçırmadan kavrama noktasında debriyajı kaldırıp titreterek kalkışımızı gerçekleştiriyoruz. Sinyali kapatıyoruz. Burası kontrolsüz kavşak olduğu için sağa solu kontrol ediyoruz. Yol hakkı bizim değil.
Komisyonumuz size komut verebilir. Vermezse siz komisyonumuzu uyarabilirsiniz. Hocam ani fren yapayım mı diye. Bazı komisyonumuz sağdaki beyaz tabelada yap diyebilir ya da komut vererek de dur diyebilir, yap diyebilir. Durduk. Çok ani böyle kayacak şekilde fren yapmıyoruz. Normal bir şekilde frenimizi yaptık. Hareket etmeden önce burada tekrar sol sinyalimiz var. Sol sinyalimizi açıyoruz. Arkayı kontrol ediyoruz ve kalkışımızı gerçekleştiriyoruz. Komisyon burada git demeyebilir. Siz durduktan sonra hazırlığınızı yapıp çıkabilirsiniz. Sol sinyalinizi burada yola çıkacağınız için kapatmayabilirsiniz. Yola çıkışlar çok önemli. Kesinlikle arkayı kontrol edin. Eğer araba yoğunluğu varsa yavaş yavaş emniyet şeridine gelmeden durmanız gerekiyorsa durabilirsiniz. Trafiği tehlikeye atmadan yola çıkışımızı gerçekleştiriyoruz ve yolumuza devam ediyoruz. Kameralara yaklaştığımız noktada arkamızı kontrol etmeye başlayalım. Eğer arkada yoğun bir trafik varsa biraz erken sola geçmenizde bir sıkıntı yok. Eğer trafik yoğunluğu yoksa kameralardan sonra sağdaki tabelaya da geçip durağa gelmeden sol şeride geçmemiz gerekiyor. Sol sinyalimiz burada açık kalacak. Sol şeridi meşgul ettiğimiz için biz döneceğimizi belli ediyoruz sinyalimizi açık bırakarak. Burada kavşağın içinde eğer herhangi bir araç varsa kesinlikle yol vermeniz gerekiyor. Bu yüzden kavşağa yavaş bir şekilde gelin. Kavşaklara ve virajlara yavaş girmeniz gerekiyor. Buradan da kontrollü bir şekilde devam ediyoruz. Köprünün altından U dönüşü yaparak yolumuza devam edeceğiz. Bu dönüşümüzü 5. viteste yapmamız bize yeterli. Sinyalimizi kontrol ediyoruz. Sinyalimiz kapanabilir. Kapanan sinyallerimizi tekrar açalım. Yine aynalarımızdan arkayı dorseyi kontrol ediyoruz. Köprünün altından geçerken sağ sinyalimizi açıyoruz. Sağa geçmiyoruz. Sağdaki araçlara sağa döneceğimizi belli ediyoruz. Sağ aynamızdan yine arkamızı kontrol ediyor ve buradan da yolumuza giriş yapıyoruz. Ve yolumuza buradan devam ediyoruz.
Yolda giderken bu sağımızı solumuzu, yani şerit çizgilerine de dikkat etmeniz gerekiyor. Şerit çizgisinin üzerinde gitmemeniz gerekiyor. Bu da büyük bir sıkıntı yaratabilir. O yüzden giderken mümkün oldukça aracımızı şeridin içerisinde götürmeye sağlayalım. Bu dönüşteki ışıklar yeşil kısadır. Zaten hiçbir zaman yeşili yakalamaya çalışmayın. Hata yaparsınız. Kırmızıda durun. Sakin bir şekilde. Çünkü oradaki saniye bize bir kar sağlamıyor. Daha çok zararınız olur. Işıklarda çok dikkatli olun. Bu kavşakta kasis var. Yavaşlayın. Solunuzda araç varsa buna yol vermek zorundasınız. Çünkü kavşağın içindeki aracındır yol hakkı. Bu ikinci ışık saniye yoktur. Yaya butona bastığı zaman yanıp sönmeye başlar. Bu mesafede eğer yanıp sönüyorsa kırmızıya dönecektir. Bu yüzden herhangi bir yaya ışığın başında duruyorsa muhakkak karşıya geçeceği için butona basacaktır. Dikkatli olun. Yanıp sönmeye başlayan ışığı, yeşili yakalamaya çalışmayın.
Çok kısa süre sonra kırmızıya dönecek ışık. Burada Bolu Ankara tabelasına dikkat ediyoruz. Bolu Ankara tabelasından dönüşümüzü gerçekleştireceğiz. Sağdaki arabalara dikkat edin. Erken sağa geçmeyin. Sağ sinyalimizi verdik. Sağdaki araçlara sağa geçeceğimizi belli ediyoruz. Köprünün yarısına kadar geldikten sonra dikkatli bir şekilde sağ dönüşümüzü gerçekleştiriyoruz. Sağ sinyal burada yanık kalsın. Bahçeşehir tabelasını gördük. Buradan da tekrar sağ sinyalimizle yukarıya doğru yolumuza devam ediyoruz. Yukarı çıkmaya başladıktan bir kısa süre sonra sol sinyalimizi açıyoruz. Sol sinyalimiz açık bir şekilde devam ediyoruz. Çünkü yoldaki yoğunluktan dolayı sinyal unutulabiliyor. Bu yüzden sinyal açık. Solumuzu kontrol ediyoruz. Yol hakkı bizim değil. Sağdan devam edebiliriz. Eğer müsaitse çıkışımızı gerçekleştiriyoruz. Gördüğünüz gibi sağ tarafta da yine gidebileceğimiz bir nokta var. İleride sağda benzin istasyonuna yaklaştığımızda kesik çizgiler bitmeden sağ aynamızdan sağımızı kontrol ederek sağ sinyalimizi veriyor ve sağ tarafa geçiyoruz. Bu şeritten devam ediyoruz. İleriden sağa döneceğimiz için bizim için de kolaylık olacak. Orta şeritten devam ettiğimiz zaman sağ dönüşlerimizde problem yaşayabiliyoruz. Buradan döneceğimiz nokta kasisin olduğu yerdir. Kasisten sonra sağa dönüş gerçekleştiriyoruz. Sinyallerimizi unutmuyoruz.
Sağ sinyalimizi verdik. Sağ dönüşümüzü gerçekleştirdikten sonra hemen sol sinyalimizi açıyor. Sol tarafımıza bakıyoruz. Burada sağda görmüş olduğunuz gibi park halinde arabalar olduğu için ikinci şeritten devam ediyoruz. Sağdan gelen yola çıkmaya çalışan araçlar burada sağ tarafta ani frenle 25 metre geri geldikleri için bu sağ tarafta genelde yoğun oluyor. Yaya geçidine yaklaştığımızda sağ sinyalimizi açıyoruz. Hemen geçmiyoruz. Yaya geçidini geçtikten sonra eğer sağ taraf müsaitse sağ şeride geçişimizi gerçekleştiriyoruz. İlerliyoruz. Birinci sokak değil, ikinci sokak. Acil yazan tabelanın olduğu sokağın başında sol sinyalimizi veriyor. Arkayı kontrol ediyoruz. Eğer yol müsaitse buradan U dönüşü yapacağız. Güzergahımız bu noktaya kadar devam etti ve bitti. Bu noktada az daha ilerleyip dubaları kaybetmeden duruyoruz. Sağımızda iki apartman boşluğu, solumuz önümüzde dubalar ve burada dörtlümüzü açıyor. 25 metre geri geri geliyoruz. Burası park alanımız. Bu park alanımızın başından 25 metre geri. Bu birinci dediğim dubanın önünde durduğumuz noktanın apartman boşluğu. Bu diğer apartman boşluğunun iki apartman arasındaki boşluğa kadar geri geliyorsunuz. Burada 25 metre geri geldikten sonra bitiriyorsunuz. 25 metre bittikten sonra dörtlüyü kapatıyorsunuz. Sol sinyalle ikinci şeride giriş yapıyoruz.
Yaya geçidine uygun pozisyonda duruyorsunuz. Burada 4, ortalarda birer tane, 6 tane duba oluyor sınavda. Bu 6 tane dubanın içerisine giriş yapacaksınız. Dubaların dışına taşmamanız gerekiyor. Dubaya çarpmamanız gerekiyor. Eğer burada dorseyi kaçırdıysanız ileride ufak bir dubamız var. Bir kere ileri ve geri hamleniz var. Yavaş yavaş kontrollü bir şekilde yaparsanız bir problem yaşamazsınız. Burada öndeki dubayı geçtikten sonra duruyorsunuz, bitiriyorsunuz. Sonra dörtlüyü kapatıp sağ sinyal.